Renault Gürses'ten merhaba. Mayıs ayına özel kampanya detayları ile ilgili sizlerle beraberiz.
Megane Sedan bir milyon dört yüz altmış dokuz bin T L'den başlayan fiyatlarla iki yüz bin T L on iki ay sıfır faiz kredi seçeneğiyle.
Megane E-Tech bir milyon altı yüz kırk T L ile başlayan fiyatlarla iki yüz bin T L on iki ay sıfır faiz seçenekleriyle.
Clio sekiz yüz elli bin T L'den başlayan fiyatlar ve iki yüz bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz kredi imkanlarıyla.
Captur bir milyon dört yüz on beş bin T L'den başlayan fiyatlar ve iki yüz bin T L on iki ay sıfır faiz kredi imkanı ile.
Yeni KangooVan aracımız sekiz yüz otuz beş bin T L'den başlayan fiyatlar veya iki doksan dokuz on iki ay kredi seçeneği ile.
RenaultExpress dokuz yüz kırk sekiz bin başlangıç fiyatı ve iki yüz bin on iki ay sıfır doksan dokuz kredi imkanı ile.
Trafik kombi modellerimiz bir milyon iki yüz elli bin T L'den başlayan fiyatlarla ve iki yüz bin T L on iki ay sıfır nokta doksan dokuz kredi imkanıyla.
Test sürüşü ve showroom müşterilerimize özel fırsatlar için sizleri Renault Gürses'e bekliyoruz. Renault en iyi fiyatla Gürses'ten alınır.